Merhaba değerli yatırımcılar. Bu videoda altınla ilgili son e, durumu bir açıklayalım. Şimdi altında e, şuradaki e, Kasım ayının e, on dört on yedisindeki yükselişi e, tahmin ettikten sonra e, yukarı doğru hareketlerde bugün F E D toplantısı öncesinde nasıl bir hareket olur? E, onu inceleyeceğiz. Şimdi normal şartlarda e, bin iki yüz üç seviyesi önemli bir direnç. Dün biz bu seviyelerden e, satış e, gelmesini bekledik ve, ve bin yüz doksan seviyelerini hedefledik. Şimdi bugün e, yukarı doğru F E D öncesinde yukarı hareketler olabilir ama önemli olan bin iki yüz üç bin iki yüz altı üzerinde bir e, hareketliliğin e, olup olmayacağı, ka-, e, günlük kapanışın kapan-, o, o, kapanışın olup olmayacağı. Şimdi bu seviyenin üzerinde bir kapanış olmazsa altında bir geri çekilme bin yüz seksen sekiz seksen dört buralara kadar tekrar bir geri çekilme beklenebilir. Normal şartlarda harmonik, e, analize baktığımızda yine, e, şöyle yapabiliriz. Şurası X dalgasının şey başlangıcı olsa, şurası A dalgası olsa, e, şurası B, şurası C, şurası da D olabilir. Şimdi burada bir A, B, C, D eşitliği var ki bu buranın kuvvetli bir direnç olacağını gösterir. Şöyle bir bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi A B uzunluğu şurada eşittir C D uzunluğu. O yüzden şurada önemli bir direnç hattımız var. Burası kırılmazsa tekrar aşağı doğru bir düşüş olacak. Sonrasında tekrar yukarı doğru bir hareketin olması beklenebilir ama dediğim gibi şurası D dalgası olması için önemli. O yüzden bir, e, bin iki yüz altı üzerinde bin iki yüz on üç on beş aralığında çok fazla alıcılı seyretmemekte, e, fayda var diye düşünüyorum. Zaten bin iki yüz direnci burada kırılamazsa aşağı doğru bir düşüşün, e, başlangıcı olabilir. Şimdi zaten burada şöyle yapalım. Bakacak olursak bin iki yüz on dört on beş bir dirençtir. Ee, şu biraz aşağı getirsek onun da altında burada görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz beşli seviyeler bizim için, e, hem direnç hem de A B C D hareketinin eşitliğini sağlıyor. Şimdi günlük grafiklere baktığımızda da aynı şekilde yukarı harekette altında, e, elli günlük, e, üstsel hareketli ortalama bin iki yüz onlu seviyelerde, e, yirmi bir günlük hareketli ortalamamız ise bin yüz seksen sekiz civarında. O yüzden dün hatta analizde bin yüz seksen sekiz üzerinde, e, bin yüz doksan üzerindeki yükselişlerin bin iki yüz, e, üzerinde bin iki yüz on beşe kadar çıkacağını analiz etmiştik. Çıkabileceğini analiz etmiştik. Şimdi burada dediğim gibi hem şurada A, B, C, D, e, uzunluğu, e, bizim için önemli. Burada bunu sağlıyor. Hem de, e, şuradaki düşüş ve yükselişi analiz edecek olursak bir, iki, şurası üçüncü yükseliş dalgası olabilme ihtimali var. Sonra geri çekilme dört, sonra tekrar yukarı çıkma beş olabilir. Ee, genel olarak bin iki yüzün üzerinde bugün F E D toplantısı, e, da olduğundan dolayı, e, pek fazla burada alıcılık kalmamakta, e, fayda var. Aşağı doğru düşüşlerde en, eğer yine bin iki yüz, bin yüz pardon seksen yedili seviyelerin üzerinde kalınırsa, e, seksen yedi seksen beş üzerinde kalınırsa sonra tekrar son bir yukarı doğru yükseliş dalgası, e, gerçekleşebilir. Ama bugün özellikle bin iki yüz altı ile bin iki yüz on dört arasındaki şu seviyeye dikkat etmekte fayda var. Bu bölgede bir sıkışma açısından incelediğimizde Bollinger Band'da bir daralma olduğunu görüyoruz. bin yüz seksen beş üzerinde, e, altında bin iki yüz on beş on altıya kadar bir çıkış olabilir ama buradan düşüşlerde düşüşler, e, muhtemelen gerçekleşecek. Burası önemli bir bariyer. Aşağı doğru bin yüz seksen beş bin iki yüz on beş arasında bir, e, sıkışıklığın olmasını bekliyoruz diyebilirim. Saatlik grafiklere baktığımızda zaten, e, burada altında yukarıya doğru, e, bir yükseliş kanalı hala olduğunu görüyoruz. Üst, alt, üst band, alt band. Şimdi orta banttayız. Yani bin iki yüz bir civarı. Bu band yukarı doğru kırılmazsa bin yüz doksan dört seviyelerine kadar bir, e, düşüş olabilir. Burada, e, bin yüz doksan dört seviyesi aşağıya kırılırsa bin yüz seksen beş seksen yedi seviyeleri hedeflenecek. E, yukarı doğru eğer bu orta bant üzerinde bin iki yüz bir seviyesi üzerinde kalınırsa yukarıya doğru bin iki yüz on üç on dört seviyeleri hedeflenecek ve burası bizim için satış sevi-, e, e, bir satış yeri olacak. O açıdan, e, önemli diyebilirim. E, yalnız, e, aşağı doğru kırılması durumunda da, e, yine bin yüz seksen üstü seviyeler alım için uygun olacak. E, şimdilik bizim için en ideal şey bin iki yüz on beş, on dört, on beş civarı, e, seviyeye dikkat etmek lazım. Bu seviyeden gelecek satışlara da, e, e, uyanık olmak lazım diyebilirim. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.